Yeni normalleşme sürecinden sonra ne gibi uygulamalar yapıldı? Pandemi ile beraber mutfakta alınan hijyen önlemleri neler? Bu süreçte restorana gittiğimizde nelere dikkat etmeliyiz? Merak edilen tüm bu sorular ve çok daha fazlasını işletmeci Dündar Öztürk anlatacak az sonra.
İyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor işletmeci Dündar Öztürk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bu korona dönemlerinde bir işletmeci olarak ne gibi değişiklikler oldu? Bunlardan bahsedelim istedik.
Öncelikle mevcut olan hijyen kurallarına ilaveler yapıldı. Bunlar nedir? Örneğin bizim işletmemiz sabah açılırken dezenfekte edilerek açılmaya başlandı. Girişte müşterilerimizin ateş ölçümünü ve maske takıp takmadıklarının kontrolünü yapıyoruz. Masalar arasında 1,5 metre ve aynı masada olan sandalyeler arasında 60 santimlik bir mesafe uygulaması geldi. Aile olmayanları aynı masada iki kişiden fazla oturtmuyoruz. Sadece aile olursa iki kişiden fazla oturmalarına izin veriyoruz. Garsonlarımızın aynı anda birden fazla masaya servis yapmalarını yasakladık. Sadece tek bir masayla ilgileniyorlar. Müşteri kalktıktan sonra da ellerinin dezenfektesini ve yıkanmasını yapıyorlar gibi.
Evet. Peki mutfakta ne gibi hijyen kurallarına dikkat ediyorsunuz bu dönemde?
Mutfak çalışanlarımız mesaiye başladıktan sonra, yani mutfağa girdikten sonra kesinlikle yukarı çıkamıyorlar. Mutfak çalışanlarının haricinde kimsenin mutfağa inmesine müsaade etmiyoruz. Sadece çok yani özel bir durum olursa mutfaktan çıkış yapabiliyorlar. Gelen ürünlerimiz temizlendikten sonra türüne göre soğuk hava depolarına atılıyor ve ürünler birkaç gün önceden getiriliyor ki üzerinde herhangi bir şey varsa, virüs vesaire, bunlar ortadan kalkmış olsun diye. Çöpler zaten önceden de uygulandığı gibi müşteri alanından değil, yandaki servis kapısından konteynerlere götürülüyor.
Bu konuda dikkatli oluyoruz diyorsunuz.
Bu kadar. Evet.
Peki dışarıda yemek yediğimiz zaman nelere dikkat etmeliyiz?
Öncelikle bildiğiniz ve güvendiğiniz yerler olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Varsa açık alanlarını oraları kullanın. Kesinlikle klima çalıştırılmasına müsaade etmeyin. Eğer öyle bir şey varsa bunu şey yapın, kapattırın gibi. Çalışanların üst temizliğine ve maske kullanıp kullanmadıklarına dikkat edin. Bir de hijyen kurallarını uygulayıp uygulamadıklarına.
Mesela Dündar Bey, gelen kişi işte maskesini takmamış ya da işte dezenfektan kullanmamış. Ne gibi bir uyarıda bulunuyorsunuz?
Yani biz sadece uyarabiliriz. Eğer maskesi yoksa zaten içeri almıyoruz, alamıyoruz.
Sadece uyarabiliriz. Bunun dışında bir yaptırım uygulayamayız. Zaten bu yüzden de çoğu zaman tartışma çıkıyor.
Peki sizce bu dönemde biliyorsunuz herkes tamamen bittiğini düşünerek çok normal hayat. Evet, belki biraz biraz düzelmeye başladı ülke ama bunun böyle dozu kaçtı gibi. Sizce tekrar sokağa çıkma yasağı geri gelmeli mi?
Aslında gelmeli ama bu parça parça işte hafta sonu 2 gün ya da tatillerde 4 gün gibi değil de tek seferde 15-20 günlük şekilde uygulanmalı.
Bu süreçte ekonominin durumu ne olacak peki?
Galiba o yüzden 15 gün gibi uzun bir süre yapılmıyor.
<laughs> Evet. Peki bu süreçte ekonomik az önce de bahsettiğimiz gibi sıkıntılar oldu. İşte kepengini indiren mağazalar oldu. Siz nasıl atlattınız bu süreci?
Biz de atlatamadık çünkü 1 Haziran'da açtık. Dükkanımız kapalı olmasına rağmen işletme kolu olarak dükkanlar sürekli enerji tüketiyor. Örnek veriyorum elektrik vesaire. Bize kapalı olduğu dönemde bile faturalar ortalama bir tüketim şey üzerinden yazıldı. Yani bunlar tabii soğuk hava deposu vesaire hepsi çalıştığı için yani kapalı olduğumuz dönemde herhangi bir gelirimiz olmadı.
Değil mi? Buzdolapları falan hepsi çalıştılar.
Bununla beraber faturalar geldi. Mal sahipleri kiraları istiyorlar
Değil mi? Çok zorda kaldı insanlar.
gibi tabii.
Peki sizce tamamen ortadan ne zaman kalkar diye düşünüyorsunuz? Bir işletmeci olarak tahmininiz var mı? Mesela diyoruz ki işte
Yani bu seneyi bitiririz diye düşünüyorum. Bu şekilde.
böyle hani ara ara sokağa çıkma yasaklarıyla, tedbirlerle falan.
Hı hı. Evet.
Aslında halkımız da uysa belki biraz daha çabuk atlatabiliriz.
Bu şekilde. Halkımız %50, %60 uymuyor.
Değil mi? Uymayan çok büyük bir kesim var.
Maalesef.
Peki korona döneminden önceki döneme göre şimdi daha mı yoğunuz, daha mı az? İnsanlar korkuyorlar mı?
İnsanlar birincisi korkuyor, ikincisi şu an yani insanlarda aşırı bir şey var. Maddi düşüş var. O yüzden de koronadan önce yaptığımız işlerin %20'sini ancak yapabiliyoruz.
Peki hükümetin bir dizi tedbirleri oldu ve aynı zamanda kredi destekleri sağlandı.
Hı hı.
Sizce alınan bu ekonomik önlem ve destekler yeterli mi?
Biz yeni bir işletme olduğumuz için kredi ya da destekten faydalanamadık. Yeterli mi? Bence yeterli değil. Bir de şöyle düşünüyorum. Aslında iyi ki kredi almamışız. Çünkü salgın öncesi yaptığımız işin %20'sini şu an yapamıyoruz.
Petmekan.com'un sunduğu Büşra Meşe Yıldırım'la İyi Ki Varsın devam edecek. Petmekan.com'un sunduğu Büşra Meşe Yıldırım'la İyi Ki Varsın devam ediyor.
İyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. Dündar Bey, eski bir sağlık çalışanı olarak sizce bu dönem nasıl atlatıldı, nasıl geçti?
Bu dönemi bizim ülkemizin Sağlık Bakanlığı bence gayet başarılı yürüttü. Diğer ülke Sayılarına, verilerine baktığımız zaman. Ama az önce de dediğimiz gibi yani sonuçta ülkenin bir de ekonomi gerçeği var. Bu da göz önüne alındığı zaman bazı uygulanması gereken kararlar tam uygulanamadı.
Sağlık Bakanımız bu konuda çok güzel çalıştı aslında.
Evet.
Bununla alakalı sevgilerimizi iletelim onlara da. Biz de elimizden geldiğince halk olarak aslında destek olmaya çalıştık ama bir yerde, bazı yerlerde bizim de eksikliklerimiz var sanırım.
Evet, maalesef.
Size göre böyle kısaca o eksiklikler neler?
Yani biraz fazla vurdum duymaz olmak herhalde.
Değil mi?
Onun dışında bir şeyimiz yok halk olarak.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. İnşallah yine bekleriz. Yine konuk etmek isteriz sizi. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa ben teşekkür ediyorum.
Yok, teşekkür ediyorum.
Bugün biliyorsunuz LGS sınavı var. Oradaki öğrencilerimize başarılar diliyorum. Umarım vatana, millete hayırlı evlatlar olurlar. Haftaya cumartesi yine buradayız. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hoşça kalın.